Ünlü oyuncu Belçim Bilgin geçtiğimiz ay Kapadokya'dan İstanbul'a dönerken kaza geçirerek bel bölgesinden darbe aldı. Yaşanan olayın ardından Belçim Bilgin sağlık durumuyla alakalı bilgi verdi. Yılmaz Erdoğan'ın eski eşi oyuncu Belçim Bilgin on yedi Nisan'da Kapadokya tatilinden İstanbul'a dönerken trafik kazası geçirdi. Belinden sakatlanarak bir süredir evinde rahatsızlıklarla mücadele eden Belçim Bilgin, sosyal medya hesabından bu süreçte çektiği fotoğraflarını paylaşarak takipçilerine yatağında bel korsesiyle çektirdiği fotoğrafları paylaşan Belçim Bilgin, şunları yazdı: "Yine değişme zamanı, ağırlıkların tümüne, faydasız her türlü olma haline bir cesaret feda etme, dengeyi bulma, yeniden doğma zamanı." Dolunay'ın aydınlattığı geçen Paskalya gecesi on yedi Nisan'da, Kapadokya'da bir mağaradan belki de en eski olma halime zamanda göz kırpmış dönüyordum İstanbul'a, kaza geçip daha önce yaşadığım yerden çıktı üstelik. Uzaktan izliyorum bir süredir hayatı, çılgın akışı. Şans oldukça ihtiyacımız var orası. Paskalya yeniden doğumu, Şeker Bayramı Birliği, yirmi üç Nisan çocuklarımızı, Hıdrellez dileklerimizi, on altı Mayıs ayı tutulması büyük değişimi hatırlatarak, güçlendirerek bizi hazırladı sanki yeni bahara. Hayatı eve sığdırmayı tartışırken, bir süredir yatağa sığdırmak zorunda kalınca, bileti kendime, yoğun, bitmeyen bir seyir nokta aldığınız nefes güzellikler getirsin nokta sürekli değişen ruh hallerim, kucağımda cevaplarını bulmam gereken sorular, anlaşılmayı bekleyen işaretler, sevgileriyle, özveriyle yaşamın en içtenlikli şarkısını şevketle fısıldayan şahane kız kardeşlerim, dostlarım, biricik ailem, sevgilim, canımın da en içi oğlum ve en karanlıklarda kaybolduğumda kendini mucizeleriyle gösteren evrenin ilahi yalnız değiliz. Şaşkın, hayran, minnettar sevgilerimi gönderiyorum. Aldığınız nefes güzellikler.